Arkadaşlar ben Ahmet.
Ben de Volkan.
Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Build çekiyoruz.
<laughs>
Yani Minecraft Build serisi arkadaşlar. Ben bir de artistik olsun diye <laughs> videoya göre başka görüşten baktım. Build serisi arkadaşlar yani bir şehir yapacağız arkadaşlar.
Şehir çekeceğiz.
Ev tasarımları göstereceğiz. Bu bir seri olacak arkadaşlar.
Bu şu an arkadaşlar yaptığımız apartman arkadaşlar. Buraya bir kat şu 40x40 olan çok geniş etrafı. Arkadaşlar bir de benim dünyamda.
Evet arkadaşlar şu an bunu şimdiye kadar Volkan yaptı. Dedi ki bana işte gel sen de bir yardım et.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu.
Ay.
Evin altı da böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın sesimden dolayı hastayım da.
Evet. Abi yalnız şu tasarım güzel olmuş. Şu duvar yukarıdaki.
He, aynen karanlık yer değil mi? Üçgen gibi gözüküyor ya.
Abi burayı şey yap abi.
Arkadaşlar bir yukarı çıksana Ahmet. Yüz katı çık. Şunu da kapat.
Tamam abi. Yukarı kata çıkayım. Ay bug oldu.
Aa, kastı abi. Hı.
Ne oldu abi?
Evet. Evet arkadaşlar bu bir kat. Yani bir katta bir ev oluyor bazı evlerde.
Ay bunu şey yapalım mı? Ben şu iza koyduğun yerler var ya duvar gibi.
Evet.
Onların iki katlı yapayım mı? Bir tane daha kat.
Yok abi yok. Biz balkon falan yapacağız da bir de.
Bunlar abi bir kat daha böyle. Mesela bu böyle ya. Buna biz böyle koymayacağız mı? Bir kat daha döşemeyeceğiz mi abi?
Yok abi ilk şey böyle. İlk bölüm zaten tanıtım aşaması olacak. Biraz konuşacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz kat ara sıra evler şey yapılıyor. Böyle mesela 10x10 yaptınız ya. Bir evin üstünü şu an kapadınız. Bir delik açılıyor. Oradan merdivenle yukarı kat, kaçak kat çıkılıyor arkadaşlar. Ama biz öyle yapmayacağız arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz gibi buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir ev, bir daire yani. Sonra burada bir daire. En geniş daire burada arkadaşlar. Sonra bir de burada bir tane daha daire var arkadaşlar. Bir katta 3 daire yani gerçek apartmanlar gibi arkadaşlar.
Abi sen. Evet abi sen bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar aksaklık için özür dileriz. Biraz sorunlu oldu da. Abi neye şey yapacağız? Abi sen gittiğinde o zaman buraya gökdelen dikeceksin.
Yok abi. <laughs> Dikmeyeceğim.
Ay biraz yaklaşsana sesin gelmiyor.
Ha, gelmiyor mu? Pardon arkadaşlar.
Şöyle abi bu. Abi
Şunu da kapatsana, gücüme gidiyor. <laughs>
tamam.
Ben bir tane ayar yapacağım. Gıcık aldım o şeyden ya.
Artıdan değil mi? Aynen.
Hı hı.
İğrenç bir şey bence. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi devam edeceğiz. Hatta bu apartmanın adını belki Ahmet Volkan APT koyarız. Yani şurada. Gel Ahmet bir.
Gül sitesi apartman. <laughs>
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Ne bileyim.
Gel Ahmet. Şuraya. Evet arkadaşlar. Şuraya.
Volkan bir şey ne yapacağız biz? Ben şuraya şu camlara bir şey yapayım mı?
Bir dakika.
Arkadaki camları ben ince cam yapayım mı abi?
Hı?
Arkadaki camlar var ya, şunlar tamamlamış. Oraya ince cam yapayım mı?
Hangi camlar?
Abi şu arkada var ya, pencerenin arkasındaki. Bak şuralar abi. Bir kere yaptım bak.
Abi sonra da ince cam koymadın mı?
Abi hepsini koymadım. Video başladı, bir tanesini koydum.
Ha o zaman hepsine koy abi.
Tamam abi.
Şöyle.
İşte ben buraları diyorum. Sen o tarafı yap, ben şu tarafı yapayım.
Yalnız ben artısız da çok iyi yaptım bak. Bitti bile.
Abi ben şundan çok şeyim ya.
Evet arkadaşlar. Bu serisi, yani bu serisi mi desek? Evet, bu serisi arkadaşlar ve buna baya baya şey yapacağız. Yani oynayacağız. Çünkü harbiden çok çalışma gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Yani ev tasarımlarını, her şeyi arkadaşlar. Yani bir bakarsınız o kadar gelişmişiz, şehir oluşturmuşuz.
Evet.
Şehrimizin adı ne olsun? <laughs> Ben de şunu şey yapıyorum.
Sen bu şalterlerin ağzına sıçmışsın galiba.
Ne yaptım abi ona ya?
<laughs> Bozulmuş şalterleri düzelttim. <laughs>
Abi kapı açılmıyordu ha yalnız, şarteli çektim.
Aynen. Şalter çektim ben, bir daha çekince açıldı kapı.
Ay ben burayı tamamladım. İnce camlarla.
Helal.
Geliyorum o zaman. Şöyle. Başka ne yapayım?
Gel abi. Ben içeri girdim. Ahmet bak. Yürürken gir. Ondan sonra lan sıçtım ağzına. Oha. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor?
Abi bak.
Otomatiğe bağladı. Abi ben vurmuyorum şu anda.
Abi gidiyorsun, dur lan.
Abi ben gidiyorum.
Abi havaya tut, havaya tut.
<laughs> Vurmayayım diye. Heh, gitti abi, tamam ok.
Abi dışarı çık. Abi dur ben düzelteyim orayı. Bu ne lan?
<laughs>
Abi dur ben şu boşlukları düzelteyim. Ne yapıyorsun abi? Adam sarhoş oldu ya. <laughs> Adam abi dur şurada boşluk var. Adam sarhoş oldu. Yıkın lan burayı.
Bu arada Ahmet bak. Şuradan girin ben. Ya salak salak iş yapıyorsunuz. <laughs>
Abi şuraya ben iron taş başı yapayım mı abi?
Bekle, yok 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 bak. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz, bekle. Heh, gittim ya, gel sen de. <laughs> Tamam mı? Şunları kaldıralım. Bak. Şunları açıyorsun ya.
Hı.
Ondan sonra içeri girerken ikisine birden bas ki ikisi de kapansın.
Hı.
Veya biz ne yapalım biliyor musun en iyisi?
Buraya da mı basma şey taş yapacaksın?
Yok.
Abi dışarı yapma, neden söyleyeyim mi? Zombiler falan geliyor.
Evet abi. <coughs> Şuradaki basınç plakalarını kıracağım.
Abi neden söyleyeyim, şey koyuyor abi oraya.
Ay. Şalter koyacağım abi.
Niye şalter koyuyorsun? Çok yaşa.
En şey o abi. Of, gözüm su geldi lan.
Abi direkt şey yapsan bak. Bana bak bana.
Bak bunlar işlemiyor.
Hayır. Iron şey koysan taş basamak.
Ha?
Iron taş basamak koysan. Bak şunlar işte.
Ha aynen, bunlar da iyi aslında.
Sen demin taş basamak ay, taş abi basınç plakası taş basınç plakası koymuştun.
Taş basamak daha güzel oluyor ki. Abi ama bunların kötü yanı bu ya şalterlerin.
İkisini. Abi arada bir arkadaşlar bu arada benim de bir ev tasarımım var.
Düğme koyayım, düğme.
Arada bir benim de ev tasarımım Volkan gelecek. Yani o da yardım edecek. Tek Volkan'ın tabii ki de değil. Arada bir o da benimkine gelecek değil mi? Hayır.
Gelirim abi.
Abi şurası yalnız ev full cama. Neredeyse. Ben şu yukarıya bir göz atacağım.
Ya öf ya, bok gibi oluyor böyle de ya.
Abi şey yapayım ben burayı işte. Burayı iki katlı yapayım.
Hı? Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu.
Abi ben burayı hala neyden yapacağımı çözmüş değilim.
Abi şöyle olsun. Olmuyormuş. Bir dakika ben bir şöyle bir göz atayım abi şuraya. Acaba ne olabilir? Abi şey yap. Düğme. Düğme de olmaz mı?
Abi olmaz ki o da ya. Hemen kapanıyor kapı, baksana.
O zaman abi şey yapacaksın.
Denedim çünkü onu.
Abi.
Şalter mi?
Yok. Kızıl taşla bir şeyler falan.
Aynen ama abi uzun süre vallahi uğraşamam. Bir fikrim var abi.
Niye? Neyi fikrin?
Şu basınç plakalarını kıralım.
Abi demin yanında domuz mu geçti? Ha domuz geçmiş lan. Ne yapıyorsun lan domuz?
Olmuyor ya. Of, abi olmuyor.
Ne yapıyorsun domuz? Abi yağmur yağıyor. Abi beni içeri al, yağmur yağıyor. Kız.
Oğlum şalterleri aç gel. Zor mu?
Lan açılmıyor kapı.
Hı.
Nasıl kapatacağım?
Böyle.
Dur. Ne yapıyorsun abi? Bir çık sen.
Abi şuralar biraz karanlık oldu yalnız. Abi evinin neyi hazır ne yapacağız abi yani evine? Şu an.
Bir dakika, bir dakika.
Abi aşağı düştüm.
Acaba buraya da basınç plakası mı koysak?
Nereye?
Girişe, dışarıya.
Headshot!
Ha?
Nereye abi?
Buraya.
Abi ama orada zombiler falan giriyor biliyor ya.
Canavarsız yapacağım abi herhalde dünyayı.
İyi.
Creeper patlatırsa.
İyi abi o zaman oraya da... Dur abi koyma, ben koyayım şöyle. Koydum abi.
Abi yok yok boş ver. Şart olsun neyse.
İyi kapattım. Ya bir kere ben de böyle yapmıştım.
Veya şunları kırayım.
Aynen abi yakır.
Aha. Ne zekiyim lan. Çok güzel oldu. Uf. Abi ne zekiyim ya. <laughs>
Ben sana öyle bir şey demedim. <laughs> Abi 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 abi. Adam dövüyor ya.
Dövemez miyim lan?
Hayır. Abi abi abi. Yemin ediyorum boks. Ben nasıl giyeceğim?
Siktir git gitme. <laughs>
<laughs>
Gel. Ya sıçtın canlar ağzına.
Hani? <laughs> Ya al işte.
Abi çok kötü gülmeye tuttu.
<laughs>
Videoyu durdur. Videoyu durdur. Videoyu durdur lan.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Volkan'ın gülme faslı bittiğine göre devam ediyoruz.
Ay. Kaç dakika olmuş abi?
Abi bakalım kaç dakika olmuş? 11 dakika. Abi bir şey diyeceğim ilk önce sana abi. Gelsene bir.
Evet abi.
Gel bir. Şu abi taş basınç plakalarının bir önündeki bile blokları kırsana.
Hı. Niye lan?
Kırsana bir şey.
Bunları mı?
Evet, ikisini bir. Şimdi girsene içeri.
Ne yapacağım?
<laughs>
Ya abi sıçtın ya.
Ay. Tuzak, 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 tuzak.
Bu tuzak da senin götüne girsin Ahmet.
Al işte. Adam oyundan attı. Ya neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Vallahi ben oynuyorum.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.